Merhaba arkadaşlar, Yiğitce'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bölümü sizlerle beraber gördüğünüz gibi Bowie Knife'ın e, nasıl C S G O'da ücretsiz alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bu denemek için arkadaşlar sadece offline versiyonlarda çalışır. Şimdiden söyleyeyim, bunları başka serverlerde değil ama sadece test etmek için kullanabilirsiniz. Ben de bu Bowie Knife yeni çıktığı için size böyle bir e, şey yapacağım. E, ne bileyim, rehber gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar Steam klasörüne giriyorsunuz. Şöyle direkt e, C, buradan da Steam, şöyle gördüğünüz gibi çıkıyor arkadaşlar. E, buradan e, Steam Apps, Common, C S G O Global Offensive. Bununla eğer uğraşamazsanız, ne bileyim başka bir klasörde filansa yapacağınız şey, e, bir dakika hemen şuradan gireyim. <clears throat> Şuradan kütüphane, buradan özellikler, buradan da e, başlatma değil, hayır. E, yerel dosyalar, oyun dosyaları, anam. E, yerel dosyalara göz at diyerek bu şekilde gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bunu ilk önce şurada gördüğünüz gibi kodlarımız var. Bunu da açıklama kısmında da bulabilirsiniz. E, bunları arkadaşlar ilk önce ben ilk çıktığı zaman e, V direkt knife alt tire Bowie olarak denedim. Çünkü diğer Butterfly'da V knife Butterfly gibi şey ama bunda Survival'da var. Bunu da e, ilk çıktığı an böyle adamlar araştırıp hemen Steam şeyine koymuş. Ben de bunu buldum. Hemen çekim dedim. Çekmeden önce zaten bir gün falan geçti. Bugün kaç? Şu anda görüyorsunuz zaten yirmi. Birkaç gün geçti. O yüzden de kusura bakmayın. <clears throat> Evet. Ee, C S G O arkadaşlar. Buradan scripts'e giriyorsunuz. Buradan items. Burada items game. İlk önce sizden istediğim şey arkadaşlar, bunu yedekleyin. Ee, nasıl yapacaksınız bunu? Bir dakika. Kısa yol oluştur deyip ee, şöyle bir dakika ya, böyle yapmayın. Sil. Ee, şöyle kopyalayın bunu. Şöyle C, sonra bunu V'leyin diyeceğim, böyle de olmuyor. <laughs> Hmm, dur bir dakika. Tamam, kısa yol oluşturalım ya, bir fark olmaz zaten. Bakalım fark oluyor mu? Olmuyor, tamam. Ee, bunu sonra yeniden adlandırın. Burası ne diyelim buna? İlk, yani o ha, orijinal diyelim, orijinal diyelim buna. Ee, şimdi arkadaşlar items game olarak çalışıyor. Bizim bulmamız gereken şey e, C T R L F yapıyoruz ve gördüğünüz gibi bul şeyi geçiyor. Bunu geçmeden önce arkadaşlar şurada çıkan sivilceme de güzel bir hayırlı olsun diyeyim. E, adını da e, yorumlara yazabilirsiniz ne koymam için. Allah belasını versin. Niye çıkıyor anlamadım. Neyse. Neyse, öyle şeyler düşünmeyin. E, weapon knife yapalım arkadaşlar. Şimdi Weapon knife sonrakini bul diyoruz. Şimdi şöyle bir dakika. Sen bir çık baba. Seni bir kapatıyoruz. Şöyle büyütelim. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk bu çıkacak. Ondan sonra sonrakini bul diyeceksiniz. Bakacaksınız burada C T var mı? Bu da değil. Sonrakini bul. Baktınız, evet. Şu anda gördüğünüz gibi bakın Counter Terrorist falan yazıyor. Burada yapmanız gereken arkadaşlar bu Bowie Knife'ı alıp şöyle alıp, evet, şöyle alacaksınız arkadaşlar. Evet, böyle <laughs> alıyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Model Player'a şöyle alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yapıştırıyorsunuz. Bu etleri unutmayın. Bu etleri silmeyin. Şu iki tane çizgi olan var ya, onları silmeyin arkadaşlar. Sonra Model World'a da bunu yapıştırıp şu V tarafını W yapıyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra biraz daha aşağı iniyoruz buradan. Bakın şöyle aşağı ineceğim. Şöyle görüyorsunuz zaten nasıl indiğimi. Böyle grenade'ler falan var. C dört. Ee, terörist side içinde yapacağım. Ee, evet, terörist gördüğünüz gibi teröriste geldik. Burada da bunu böyle yapıyorsunuz. Sonra da tekrar bunu e, world içinde W olarak değiştireceğim. Evet, değiştirdim. Bu şekilde arkadaşlar bıçağımızı Bowie Knife yaptık. Evet, bu kadar basit. Ee, ben niye öyle durdum anlamadım. Neyse, şimdi oyunu başlatalım. Hemen görelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi C S G O'dayız şu an. Ee, benim Steam'im tabii kapalı olduğu için şu an hiçbir şey yok. Şimdi kendi e, bir dakika. Bıçağınız varsa arkadaşlar bir kere bundan değil. Nerede bizim bu normal bıçağımız? Direkt sırala diyeyim. Şimdi bıçaklar nerede? Evet, bıçaklar. Şuna şu normal bıçağı seçin. A T için seçin. T için seçin. Bunları yapın. Ee, görmek istiyorsunuz, böyle yapacaksınız. Sonra topluluk sunucularına girmeyin çünkü size e, items şeyiniz değişik olduğu için izin vermeyecektir. Bu sadece denemeniz için. Ee, veya ne bileyim video çekmek, bu oyunlar falan tanıtmak istiyorsanız benim hani C S G O güncelleme yaptığım gibi veya başka bir bıçak çıkar ilk siz yapmak istiyorsanız böyle bir video izleyebilirsiniz. Diğer bıçaklar için de arkadaşlar e, şurada şurada <laughs> diyorum da yani tam böyle sağ alt köşede bir tane e, şey olacak, böyle kutucuk olacak, ona basıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama bir iki gün sonra, bu videoyu çektiğimden bir iki gün sonra, çünkü o zaman atmış olacağım o videoyu. Tamam. Şimdi şuradan oyuna botlarla çevrim dışı abi. Sonra buradan yeni çıkan nuke haritasını çek, seçiyoruz. İstediğiniz harita olabilir tabii ki. Ee, evet, buradan sonra ne yapıyoruz? Ha, devam. Evet, buradan da zararsız botlar diye açın. Denemek istiyorsanız ya da hiç bot almayın. Keyfiniz bilir yani. Tamam. Şimdi mekan başlatılsın. Onu bekleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <clears throat> evet, Bowie Knife'ımız bıçak yerinde. Item klasörlerini değiştirdik. Şu anda C T'deyim. Önümde de bir terörist var. Hemen bu adamı bıçaklamak istiyorum. Ve şöyle güzel hareketler yapabilirsiniz. Şöyle F R, F R, F R, F R, F R, F R, F R yaparak yapabilirsiniz. Böyle çok güzel bıçak olduğunu söyleyemem. Bu benim tabii ki şahsi fikrim. Anam terörist ne? <laughs> Lan burada mıydın? Seni öldür. Ee, böyle güzel bir bıçağımız var arkadaşlar artık. Bakınız. Ee, tabii bunlar online olmuyor. Böyle artık ne bileyim, küçük kardeşinize botlarla oynaması için mi verirsiniz? Ne bileyim, böyle artık mı taslarsınız? Böyle sekiz yaşında, ne bileyim üç dört yaşındaki kardeşlerinize böyle değişik bıçaklar yapmak için veya denemek için dediğim gibi. Ee, bıçaklayayım. Evet, böyle Bowie Knife'ımız oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel bir bıçak. Gayet ben de beğendim yani. Şöyle küçük hareketler yapalım. Evet arkadaşlar, böyle bir videomuz olmuş oldu. Hani umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Şu anda haritaya kapıldım, gidiyorum abi ben. Ah. Efsane pro. Neyse tamam. Tamam, bu videoyu burada bitirelim, fazla uzamasın. Ee, böyle kısacası Bowie Knife'ı alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz veya yorum atabilirsiniz, ne bileyim, ya da e, videoda e, kusurlar görmüşsünüz, ne bileyim, e, fazla <laughs> konuşuyorsun, az konuş gibi şeyler filan e, yazmak isterseniz yazabilirsiniz. E, kendi görüşünüz tabii ki. Ben de buna göre değerlendiririm. Evet arkadaşlar, böyle video oldu. Umarım tekrar beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.